Neydi orada?
Orada abla baş duvar yıkıldı, orayı yapardı.
Kesilmiş Kazım daha da Öyle oldu da.
Ha böyle direk üsteydi, anlıyor musun? Birader orada yukarı taş koydu. Ben de duvarın üstü, Allah'tan ki duvardan ahna indim. Yani duvarın üstü olaydım var ya, kesin beni götürdüydü yani. Ha burada ağaçlar var işte bu vurduğum parça. Duvardan ahna indim, geldim şuraya. Lan o arada toz geliyor, gözlerimi yumdum yani. Dışarı çıkacağım ama yani gözlerimi açtım, çıkamıyorum. Bir de baktım ki yani ne olduğunu anlayamadım. Baktım ki birader yukarı tekli, ben de yukarı tekli, gözlerimi açtım ki. Ne çatı, ne bir şey. Abi çiftçilikle uğraşıyorum işte. Cuma günü saat 2-3 sıralarında. İşte orada duvar yapardı. Duvar yaparken işte çatı birden uçtu.
Sen gördün mü?
Gördüm.
Nasıl bir şeydi abi, tarif et.
Vallahi artık hortum mu ne derler, ne derler bilmiyorum. Yani birden yani bir saniyeli bir şey. Ya saçlar attı işte, o ağaçları kırdı. Duvarları biraz yıktı.
Sadece bu mahalleye mi zarar verdi?
Evet. Bir ahır, iki merek, bir toz duman. O arada tabii ki yağmur, boşuna da yağmur oldu. Ondan sonra bu otlar artık başta havadan uçmuyor.